Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Evet, yazılı sorularımız, bakanlık sorularımız geldi. Şimdi birlikte çözüyoruz. Evet, altıncı sınıf İngilizceyi yayınladım sevgili öğrencilerim. Lütfen izlemeye çalışalım. Birinci sorumuz, bu metindeki altı çizgi kelimelerin yapısal özelliklerini bize soruyor. Yani basit, türemiş mi, bileşik mi olduklarını soruyor. İşte Sinanpaşa ilçesine bağlı, bakın bağ kelimesinden bağlı türemiş. Şimdi aşağı yazacağız. Köyünde bakın anlam değişimi, köy kelimesine çekim ekleri alarak köyü, köyünde bakın bulunma hali eki almış. Burada iyelik eki almış. Coşmak kelimesinden yeni kelime türemiş, coşan olmuş. Burada düz ve ağaç kelimeleri birleşerek birleşik kelime ortaya çıkmış. Buraya ayrıntılarını yazdım sevgili öğrencilerim. Bağ kelimemizin kökü lı yapım eki. Bakın bağdan yeni bir kelime bağlı türemiş. Coşmak kelimemizin kökü coşan yapım ekini alarak ne olmuş sevgili öğrencilerim? Türemiş. Köy, ün ve D bakın bulunma hali ekiyle I, I e, hali var sevgili öğrencilerim. Bunlar nedir? Çekim ekleridir. Bu böyle olunca çekim ekleri neydi? Kelimenin anlamını değiştirmiyordu ve basit kelime oluyordu. Düz ve ağaç kelimeleri birleştiği için buna da birleşik kelime diye söyleyeceğiz. Devam ediyorum. Metnin konusunu soruyor. Okuyalım. Bilim dünyası okyanus ve denizlerin küresel ısınmadan ne kadar etkileneceğini incelemiştir. Elde ettiği verilere göre geçen yüzyılda deniz seviyesinin küresel ölçekte on yirmi santim yükseldiğini ve bunun ağırlıklı olarak küresel ısınmadan kaynaklandığını belirlemiştir. Bu yüzyılda ise okyanus ve denizlerin kırk altmış santim yükseleceği öngörmektedir. Burada metnin konusu neden bahsediyor sevgilerim? Öncelikle bizler şöyle yazayım. Küresel ısınma. Bu başından sonuna kadar sebep olan kaynak e, neymiş? Küresel ısınma. Bunu bir kere metnimizin konusunun içerisinde geçireceğiz. Daha sonra da uzun bir müddet deniz seviyesinden bahsettiği için küresel ısınmanın deniz seviyesinin yükselmesinden bahsediyor. Bunu içeren her türlü cevabınız doğru kabul edilecektir. Örnek ben bir tane yazıyorum. Küresel ısınmanın deniz seviyeleri üzerindeki etkisi. Bakın şurası alacağımız puanın yüzde doksanı sevgili öğrencilerim. Ve deniz seviyesinin yükselmesiyle ilgili yapılan bilimsel incelemelerdir. Bunun devamı da bize gelecek on puan. Ama öğretmenimizin duymak istediği küresel ısınma ve deniz seviyesine etkisi. Olumlu olumsuz. Burası alacağımız cevabın yüzde mesela on puanlık soruysa yedi sekiz puanı buradan, e, kalanı bu taraftan gelecektir. Şuraya dikkat edeceğiz sevgili öğrenciler. Çünkü etki küresel ısınma ilk duymamız gereken nereye etkisi var? Deniz seviyesine etkisi var. Buraya yazacağız. Daha sonra da yapılan çalışmaları ekleyebilirsiniz.
Devam ediyoruz. Farklı su tasarruflarının önerisini bize istemiş. Okuyalım. Ülkemizde su kaynaklarımızın belli bir miktarı içme ve günlük kullanım amaçlı tüketilmektedir. Mevcut su kaynaklarımızın verimli kullanılması konusunda her vatandaşımıza önemli sorumluluklar düşmektedir. Suyu verimli kullanan cihaz ve ekipmanları tercih ederek günlük yaşantımızda önemli ölçüde su tasarrufu sağlayabiliriz. Bu tercihlerimiz sayesinde her birimiz günde yaklaşık beş damacana su tasarrufu yapabiliriz. Yani kullanılacak cihaz ve ekipmanları doğru tercih etmekten bahsediyor. Bizler su tasarrufu için neler önerebiliriz? Tabii ki de duş süreleri kısa tutulmalı. Yani keyfi, mesela e, banyoda masaj yapmalar, e, köpürtmeler veya jacuzzi tarzı şeylerde yapılan eğlenceler e, veya dinlenceler neyse sevgili öğrencilerim, bunlar azaltılmalı. Su kullanılmadığı zaman açık bırakılmamalı. Diş fırçalanırken musluk açık olmamalı. Çamaşır ve bulaşık makineleri tam dolmadan çalıştırılmamalı gibi bunları ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz. Devam. Vatanseverlik konusunda bizden iki kıtalık en az bir şiir istemiş. Bunları sizler artık kendiniz yazarsınız. İşte vatanımın sesi, mesela canım vatanım, değil mi? Gibi. Mesela bu başlıklar e, olabilir. Burada başlık çünkü e, önemli. Mesela vatan sevgisi olabilir. Değil mi? Vatan sevgisi. E, bunun gibi başlıklar ne yapılabilir? Yapılabilir. İçeriğinize sizler doldurabilirsiniz. Şimdi M E B kitabı değil de diğer kitap kullananlar için ilave iki soru daha yayınlamış bakanlık. Şimdi de onlara bakalım sevgili öğrencilerim. Burada isim ve sıfat konusuyla ilgili sorular var. Burada da verilmiş bakın eski ve bu bir, bu, bir de bir kelimesi var. Bu sıfatların metnin anlamına olan katkısını bizlere soruyor. Nasıl yazabiliriz sevgili öğrencilerim? Tabii ki de şöyle yazabiliriz. Evet, eski kelimesi bakın eski dönem derken dönem sözcüğünün bir niteliğini ortaya koymuş. Evet, bu etkinlik derken bakın ne yapıyor? Ee, burada da cirit oyununu kastederek onu ne yapıyor? İşaret. Bu derken burada önemli olan duymak istediği öğretmenimizin işaret etmesi. Eski dönem dönemin niteliğinden bahsetmesi, nitelik ve işaret. Bir spor derken de sevgili öğrencilerim herhangi bir anlamında. Burada bakın belirsizlik, yani daha sonra öğreneceğiz. Belgisiz e, sevgili öğrencilerim, belirsiz veyahut da şöyle de diyebiliriz. Bu şekilde öğretmenimiz duymak istediği kelimeler. Devamında kendiniz veya bir başkası için herhangi bir alanda imza günü düzenleyeceğinizi düşününüz. Bu imza günü duyurmak için davetiye hazırlıyormuşuz. Başlığımız, seslenme ifademiz, işte tarih, saat, yer olsun diye söylüyor. Ben bir tane örnek yapıyorum. İşte edebiyat e, buluşmaları mesela. Değerli kitapseverler, yeni kitabımın imza günü için düzenleyeceğimiz etkinliğe size davet etmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Kitap üzerine keyifli bir sohbet ve imza almak için hepinizi bekliyorum. Katılımınız benim için çok değerli olacaktır. İşte tarih yazarsınız, saat yazarsınız, yerini yazarsınız. Bunların her birinden öğretmenimiz puan kıracaktır sevgili öğrencilerim. Lütfen buna dikkat etmeye çalışalım. Evet, bakanlık örneklerimiz bu kadar. altı tane sorumuz var. Ama e, baktığımız zaman burada dil bilgisi ve e, bilgiden ziyade e, kendi yorumlamalarımız ve yazmamız üzerine yapılmış. Özellikle bu ikinci sorunun mantığında Öğretmenimiz mesela bir şey başlangıcını yapıp devamını siz yapın diyebilir. İşte bilgileri verebilir. Bununla ilgili paragraf yazın. İşte e, hikaye haritasını verir, olayı, kahramanları verir. Bununla ilgili yeni bir e, hikaye örüntüsü oluşturun gibi şeyler söyleyebiliriz. İşte serim düğüm verir, çözümünü yapın der. Yani giriş gelişmeyi verir. Bunları kendi Türkçe kitaplarımızdan da biliyorsunuz zaten sevgili öğrencilerim. Onun için dikkatli olalım. Yazma çalışması yapalım. Başlıkları unutmayalım. E, metindeki e, duyulmak istenen şeylere dikkat edelim. Evet, yazılı tarihlerimizi, aldığımız notları bizle paylaşmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.